Arkadaşlar bugün Mayıs'ın yirmi dokuzu. Ben reygras gidiyorum. Şeysiz reygras, susuz. üç aydır dört aydır gidiyorum. Bak şu an koyun yaylıyor. Bugün ayın, ayın yirmi dokuzu, Haziran yirmi dokuzu. Görmüş olduğunuz gibi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ayın otuzu. Ben susuz ve kurak yerde dört ay beş aydır reygras gidiyorum. Çok da memnunum. Bak şu an su yok. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ayın otuz Mayıs iki bin yirmi. Ben şu an reygras gidiyorum. Susuz ve kurak yerde. Yani yılbaşından beri gidiyorum yani. Siz ona göre her gün de içinde mallar. Görmüş olduğunuz gibi mallarımın da sıhhati ve sağlığı yerinde. Yani sizlere de tavsiyem olur yani.